Merhabalar, ben Profesör Doktor Canan Gürdal. Oküloplastide çok sık karşılaştığımız bir problemden bahsetmek istiyorum. Kapak düşüklüğü. Kapak düşüklüğü gerçek anlamda değerlendirdiğimiz zaman pitozis dediğimiz bir durum. Burada kasın fonksiyonunun yetersiz olmasına bağlı ya da yapıştığı yerin bozulmasına bağlı olarak kapakta bir düşme oluyor ve görme alanını etkiliyor. Çocuklarda bu çok daha önemli çünkü görme fonksiyonunu etkileyebilir. Erişkinlerde ise genellikle yaşa bağlı ayrılmayla beraber oluyor ve cilt fazlalığı ile beraber görülebiliyor. Çocuklardaki kapak düşüklüğü özellikle erken yaşlardaysa çok yakından takip edilmeli ve gerekli noktalarda göz doktorunun uygun gördüğü zaman ameliyat yapılmalıdır. Erişkinlerde ise kapak düşüklüğü eğer estetik problemlerle beraberse estetik cerrahi ile beraber, yani blefaroplasti ile beraber kapak düşüklüğünün düzeltilmesi gerekir. Bunun altında herhangi bir farklı patolojinin olup olmadığı, yani bir kas hastalığı ya da farklı sistemik hastalıkların yansıması olup olmadığını mutlaka araştırdıktan sonra cerrahiye karar vererek en ideal sonuca ulaşılması gerekir. Hepinize sağlıklı, keyifli bir gün diliyorum.